Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Asıl videoya geçmeden önce bir tane küçük komik bir video buldum havalı tüfekle alakalı. Sizlerle onu izleyeceğiz. Ekstra olarak da size küçük bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar işte bana ava gidin, mermi dolumları hakkında bana bilgiler veriyorsunuz. İşte nasıl mermi elde edebileceğimi hakkında bana fikirler sunuyorsunuz. Hepinize bu bana bilgileri ve fikirleri sunan herkese çok içten dileklerimle teşekkür ediyorum. Ama şöyle de bir durum var. Ben ava gidebilsem bile video çekemeyeceğim. Sizi anlıyorum ama video çekemeyeceğim. Sebebi de şu, benim başımdan bir kaza geçti. Telefonu düşürdüm yere. Telefonun ekranını kırdım. Tekrardan telefon ekranı aldım. Ekranını ben taktım. Ama orijinalinin yerini tutmadı. Haliyle yerine de tutmayınca bu sefer video editlemesine giriyorum. Video editlemesine girince yani video editleyemiyorum. Mesela sağ üst köşede falan ben kendimi koyardım. Mesela başka bir kamerayla da çekerdim. Kendimi koyardım sağ üst köşeye. Beni oradan izliyor olurdunuz veyahut da ekrana ben geliyor olurdum. Video montajı yapamıyorum. Mesela böyle komik şeylerde araya falan farklı editler, farklı videolar da sokabilirdim. İşte ne yapıyorum? Ekran kaydı 1 2 3 başla, o şekilde gidiyorum. Telefonu ekstradan telefonu bağladığım zaman bile telefonun bataryası da eskimiş, şarjı çabuk bitiyor ve hemen şarj olmuyor. Soket girişi de bozulmuş. Bunları belirteyim, bunları söyleyeyim. Yine bana destek çıkan herkese, yine bu kötü günlerimde, bu 2-3 senedir hep başımdan çok iş geçti. Bu kötü günlerimde yanımda duran kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Videoya geçelim fazla uzatmadan.
Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. R'yi söylemiyorum. R. R. O yüzden bir sıkıntı olabilir.
<laughs>
Arkadaşlar bugün annemden izinsiz havalı tüfek atacak arkadaşlar.
Allah Allah.
Gizli gizli çekeceğim onu.
Annesin.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar
Ne büyük bir iş lan.
Anneme söyleyeyim de ben. Tamam.
Tamam. He tamam. Bak. Bak bak kırıyor. İlk havalı tüfeği aldığım zaman ben de böyle kırıyordum.
Evet arkadaşlar, gerçekten atıyorlar. Ben atmayacak zannettim.
Gücüm yetmiyordu. Dayıyordum. İki elimle aşağı doğru bastırarak.
Arkadaşlar yani bekle arkadaşlar, bekleyin.
İçine mermi koymadın sen onun.
Ben şuraya koyacağım kamerayı. Arkadaşlar şimdi bunu atacağız.
İçi boşaltacak. Arkadaşlar şimdi
Anasının anazdan gizli yapıyorsunuz. He. He. İndirdin lan kara tavuğu, helal olsun sana.
arkadaşlar gerçekten attı yani.
Aslan yeğenim. Lan ben sizin yaşınızdayken sapanla kuş vuruyordum.
Annem de sessiz attı. Annem de sessiz attı arkadaşlar.
Tüfek kullanıyordum. Silah söküp takıyordum.
İyi günler diliyorum.
Ey gidi günler. Gençlik bitmiş ya.
Her hamlesinde birlikte eğlendiğimiz
Neyse. Bu videoyu <laughs> izledik. Komik bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Ya mesela bu görmüş olduğunuz işte şu arayı mesela keserdim. Direkt videoya geçerdim ama bunu yapamıyorum işte. Video editi yapamıyorum. Kesemiyorum. Küçük, ufaktan bakmıştım.
Kafasına meteor düştüğü için öldüğü resmi.
Hayır ya, bu değil. Ya ben mesela boş şeyleri keseceğim, kesemiyorum işte. Havalı tüfekle fare avına geçtik. Evet arkadaşlar. Dur, kaliteye bakalım. Otomatik en yüksek görüntü kalitesi. Tamam. Lastiğin içinde mi? Nerede? Farenin girip çıkmadığı yer olmaz arkadaşlar. Bak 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 bak. Helal olsun lan sana. Ne, ses yok bu videoda da ya. Bak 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 bak. Işık tutmuşlar oraya. Ya sar biraz, bu ne oğlum ya. Hah, bak bak. Orada gözüküyor kafa. Kafayı çıkartmış. Oy. Keşke sesi olsa ya. Hiç ses yok. Ya bir tane daha at da hayvan can çekişmesin işte. Baksana kuyruğu hala sallanıyor. Lan hayvana can çekiştiriyor ya. Oy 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 oy. Hadi vuracaksan vur. Düşürdü. Kocaman gelo.
Can çekiştirmekten ne kadar zevk alıyorsun. İlk defa izliyorum ha. Belli bir yere kadar izlemiştim. Güzel bir video olabileceğini düşünmüştüm. Ulan sen ne şerefsiz bir adamsın, hayvana can çekiştiriyorsun orada. Ya vur peşinden bir tane daha at kardeşim. Hayvan niye can çekiştiriyor? Heh. Bir tane daha at işte. Bak güzel vurdu. Büyük bir ihtimalle telif yiyeceğiz de. Kandan ötürü. Bu da güzel bir atış. Tamam, gördük saçmayı. Kıl payı mı kurtuldu, vurdu mu? Tam göremedim ama orayı. Neyse. Videoda ses yokmuş be. Güzel ve net vuruş. Kalktı gitti fare. Ya demek ki bak neymiş efendim, ikinci atışı yapabiliyormuşsun. Hayvanlara can çekiştirmeye lüzum yok yani. Ya bas ikinciyi de. Güzel vurdun, helal olsun.
Kaçırdı. Bazen ben avdayken de oluyor öyle. Böyle nişan alıyorum, tam böyle basacağım. Bastım böyle, tam böyle bastım, tetiğe bastığım anda hayvan kalkıp gidiyor yani. Benim de çok başıma geliyor. Tam böyle tetiğe basıyorsun, o anda kalkıp gidiyor ya, boşa sıkıyorsun. <coughs> Kafayı kaldırdı. Yiyecek kafadan herhalde. Gitti. Direkt. Direkt ters döndü hayvan. İş. Headshot. Ne oldu? Ne kadar fare varmış lan orada. Neresi lan orası? Bayağı fare var ha. Güldür güldür fare var yani. Ben de öyle fare bulan bir yer bulsam video çekerim. Yeminim olsun video çekerim ha.
Koşarken vur da göreyim lan senin ben erkekliğini. Videoda ses yok olsaydı. Oy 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 oy. <coughs> Hayvanın nasıl can çekiştiğini göstermişti. Oğlum at işte bir tane daha. Bak atabiliyorsun demek ki. Yani böyle adamlar küfredilecek adamlar arkadaşlar gerçekten yani. Neyse bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve özellikle kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Bay bay.